Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere F doksan sekiz nokta altı Volüm üçü nasıl yapmamız gerekiyor? Beslenme ilgili, ile ilgili sorular, e, antrenman programı ile ilgili sorular, bundan bahsedeceğim. Umarım faydalı olur. Eğer fayda görmezseniz, eksik sorularınız olursa bana özel olarak yazabilirsiniz her zaman. Hiç çekinmeyin arkadaşlar. İnanın gün içinde bir şekilde cevaplamaya çalışacağım hepsini. E, amacımın, amacım olabildiğince aktif bir otuz gün geçirmek ve sizleri gerçekten değiştirmek. Ee, hadi bakalım hep beraber motivasyonel bir otuz güne başlıyoruz. Çok az kaldı. Yarın test antrenmanımıza başlıyoruz. Şimdi sorular bölümüne geçiyorum. Öncelikle beslenme bölümünden başlayacağım. Genel olarak gelen soru şu arkadaşlar. Kas kütlesi arttırmak istiyorum hocam. Ne yapmalıyım? Program bana uygun mu? Şimdi dostlarım öncelikle e, intermittent fasting, aralıklı oruç sistemi uyguluyoruz biliyorsunuz. Bu oruç sistemin amacı size aç kalarak e, kilo verdirtmek değil aslında. Buradaki açlık sürecinin amacı vücudumuzdaki hormonal e, salınımı tetiklemek. Açlık sürecinde ba-, vücutta bazı önemli hormon, hormonlar salgılanıyor. Bunlardan en önemlisi bizim için growth hormonu. E, growth hormonu sa-, salgılanması kas kütlenizi arttırıyor, yağ, yağ oranınızı düşürüyor. E, ayrıca yapılan araştırmalara göre testosteron o-, o-, oranınızı da yükselttiği görülmüş. Çünkü biliyorsunuz biz tarz olarak dışarıdan anabolik steroid alan sporcular değiliz, insanlar değiliz. Bunları hiçbir zaman önermiyorum. E, kesinlikle sağlıklı şeyler değil. İnsanın genetik çizgilerin üzerinde, e, olan dışarıdan alınımları hiçbir zaman önermiyorum arkadaşlar. Bununla ilgili soruları olan varsa eğer, böyle bir şey düşünen varsa bana yazsın. Ben onları bir şekilde vazgeçireceğim. Gördüğünüz gibi sağlıklı bir şekilde diyete uyarak bu yağ oranına, bu kas kütlesine erişebiliyorsunuz. Takipçi arkadaşlarım biliyorlar ki iki ay önce ben böyle değildim. Kas kütlesini arttırmak için arkadaşlar size tavsiyem şu. E, programdaki besin değerleri üzerinden, e, diyet listesi üzerinden karbonhidrat alımınızı arttırabilirsiniz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Diyelim ki, e, ara öğününüzde yulaf var. iki üç kaşık fazladan yulaf al-, yiyebilirsiniz. E, sabah öğününüzde isterseniz elli gram, e, çiğ ağırlık, elli gram basmati pirinç ekleyebilirsiniz. E, bence protein alımını birazcık arttırın. E, kas kütlenizi arttırmak istiyorsanız sizin için faydalı olacaktır. E, onun dışında da arkadaşlar düşünüyorum, akşam karbonhidrat alımınızı yine de arttırmayın. Çünkü akşam alınan karbonhidrat bizim için çok olumlu değil. O yüzden karbonhidrat artışını, e, mümkün olduğunca sabah ve, e, öğle atıştırmasında, yani on ikide yediğiniz, üç buçukta yediğiniz menüde arttırabilirsiniz. Protein ve karbonhidratı arttıralım. E, bu arkadaşlara supplement kullanmalarını önerebilirim. Kullanmak zorunda değilsiniz ama illaki destekler. Bir de birçok, e, kişi proteine kolay ulaşamıyor olabilir gün içinde. O yüzden işte whey protein, B C A bunlar etkili olabilir. Bununla ilgili zaten YouTube'da, E, supplementlerle ilgili video yapmıştım. Size gönderdiğim listede onun linki var. Oradan ulaşıp izleyebilirsiniz. İkinci konu, yağ, yap- yağ yakmak istiyorum. Ne, yap- ne yapmalıyım? Arkadaşlar, yağ yakmak istiyorsanız bu program tam size göre. Gerçekten çok etkili yağ yakıyor. Beslenmeyle antrenman sistemi birlikte uygularsanız ciddi yağ yakacaksınız. Hiç merak etmeyin. Ama eğer ki beslenme miktarları, e, listedeki miktarlar size fazla geliyorsa, hocam ben bunları yerken zorlanıyorum, zaten daha az yiyerek doyabiliyorum diyorsanız, e, miktarları azaltabilirsiniz. Miktar azaltışındaki tercihiniz karbonhidratlardan olsun arkadaşlar ve yağlardan olsun. Proteininizi mümkün olduğunca azaltmayın çünkü kas kaybetmenizi engellemek için protein almak zorundasınız. E, sizlere de supplement olarak L-karnitin önerebilirim, önerebilirim. Yine supplementlerle ilgili yaptığım videoyu izleyebilirsiniz. Supplement kullanmak zorunda değilsiniz bu arada. E, bunlar kanıt değerleri çok yüksek olmayan şeyler ama etkilediği görülmüş. Ben de deneyimleyerek L-karnitinin e, yağ yakım hızını arttırdığını gördüm. E, kullanmak istiyorsanız önerebilirim arkadaşlar. Onun dışında e, iş saatlerinden dolayı e, beslenmemi uyduramayabilirim. Ne yapmalıyım? Arkadaşlar, bunun için en pratik çözüm şu. E, yemeklerinizi yanınızda götürebilirsiniz. E, diyelim ki saat on ikide yemeğinizi yiyeceğinizi düşünüyorum. E, ara öğünü hocam nasıl yapacağız diyorsunuz. Mesela o gün yulaf var. Yulafı önceden bir kabın içinde hazırlayın. E, çantanıza koyun. İş yerine gittiğinizde dolapta beklesin ya da dolapta bekle, bekletemiyorsanız yulafı kuru olarak hazırlayın. Üzerine sıcak su eklersiniz. Bu şekilde tüketebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bir soru daha gelmişti bana. Onu da cevaplayayım. Hocam tek tip beslenmeyi öneriyor musunuz? Tek tip beslenmeyi önermiyorum çünkü mental olarak sizi olumsuz etkileyebilir. Mesela ben her gün aynı şeyleri yiyebilirim. Ee, benim için çok zorlayıcı olmaz. Ama pek çok kişi, mesela eşim her gün aynı şeyleri yemekten keyif almıyor. Onun motivasyonunu çok düşürüyor. O yüzden tek tip beslenme önermiyorum ama tek tip beslenerek, yani her gün aynı şeyleri yiyerek eğer yeterli protein, karbonhidrat, e, yağ alıyorsanız, e, yeterli vitaminleri aldığınızı düşünüyorsanız bu gıdalardan tek tip beslenebilirsiniz. Genelde bodyciler e, tek tip beslenirler. Her gün aynı şeyleri yerler ve olumlu sonuç alırlar. Dediğim gibi mental olarak kendinizi rahatlatmak için e, tek tip beslenmenin dışına çıkın, diyet listesini takip edin. Onun dışında hocam ben sabah işte ne yapacağım diyorsanız arkadaşlar öyle bir bahanemiz yok. E, bu kanıtlanmış bir şey. Açlık konsantrasyonu kesinlikle arttırıyor. Belki ilk bir hafta zorluk çekebilirsiniz. Ama lütfen dayanın. Bizim için en önemli şeyler yeme saatleri. Yeme saatlerinin dışına çıkmayın lütfen. Gece asla yemiyorsunuz sekizden sonra. Asla ve asla gece yemeyin arkadaşlar. sekizden sonra yemeyin. Saat on ikiye kadar da yememeye çalışın. Hatta yemeyin. Ama çok acıkırsanız kahve içebilirsiniz, bitki çayları içebilirsiniz. Bunu akşam da dahil. E, limonlu suyu çok önermiyorlar. Çünkü limonun da bir e, şeker ve e, karbonhidrat değeri var. Enerjisi var yani. İçinde kalorisi var. O yüzden çok tavsiye etmiyorlar.
Bitki çayları, kahveler acıktığımızda bizim en önemli silahlarımız olacak. Hocam kahve benim uykumu kaçırıyor, kafein beni kötü etkiliyor diyorsanız kafeinsiz kahve tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Kullanabilirsiniz bu şekilde. Ee, süt ürünleri tüketmiyorum, ne yapmalıyım? Arkadaşlar süt ürünleri tüketmek zorunda değiliz. Biz programda verdiğimiz süt ürünlerini aslında yine mental, aynı mental sebepten hani birazcık çeşitlilik olsun, birazcık damak tadınıza uygun şeyler olsun diye koyduk. Süt ürünlerini yemiyorsanız yemeyebilirsiniz, tüketmeyebilirsiniz. Süt ürünü yerine mesela sabah diyelim peynir yemiyorsunuz. Bunun yerine şöyle bir şey yapabiliriz. Peynirden al- alamayacağınız proteini dışarıdan başka bir şekilde alabilirsiniz. Mesela hindi füme olabilir, kuru et olabilir ya da yaşadığınız yerde, lokasyonda, çünkü yurt dışında yaşayan arkadaşlarımız da var. E, protein değeri yüksek kuru et ürünleri varsa onları tüketebilirsiniz. Ya da e, akşamdan haşlamış olduğunuz tavuk, hindi, kırmızı et, bunları e, elli gram, işte altmış gram, yüz gram ihtiyacınıza göre sabah kahvaltılarınıza ekleyebilirsiniz süt ürünleri yerine. Şimdi antrenman programı bölümüne geçelim. Arkadaşlar antrenman programı bu ay çok detaylı. Ee, salonda yapabileceğiniz antrenmanlar, ergometre antrenmanları, sabah kardiyoları, ev antrenmanları var. Ne yapmalım diyor, diyorsanız öncelikle ben kendimden ne yapacağımdan bahsedeyim. Bu program benim gibi birinci, ikinci ve üçüncü olarak takip eden kişilere önerim şu arkadaşlar. Sabah kardiyolarını yapmak zorunda değilsiniz. Bu programda özellikle sabah kardiyolarının yoğunluğunu düşürdüm. Akşam antrenmanının yoğunluğunu arttırdım. Akşam antrenmanlarını mutlaka yapın. Sabah kardiyolarını es geçebilirsiniz. Hocam benim vaktim var, yapabilir miyim diyorsanız yapabilirsiniz. Çok da iyi olur. Sadece yağ yakımı olarak düşünmeyin. Performansınızı arttırır. Ee, sonra gün içinde toparlanma hızınızı arttırıyor sabah antrenmanları. Bunu birebir deney-, deneyimledik. Ee, ama dediğim gibi zamanınız yoksa sabah antrenmanlarını es geçebilirsiniz arkadaşlar. Ee, hafta sonları müsait olduğunuzda yapabilirsiniz sabah antrenmanlarını mesela. Onun yerine akşam antrenmanlarında maksimum performans sergilemeye çalışalım. Elimizden ne geliyorsa akşam antrenmanlarında verelim. Antrenmanların yoğunluğunu arttıralım. Sabah antrenmanını kaçıran Volüm bir ve Volüm ikiden gelen dostlarımız. Tabii Volüm üçe başlayıp da vakit bulamayan kişiler de bu yolu tercih edebilirler. Akşam antrenmanları bu programda çok faydalı. Onun dışında pump serisi, ritüeller, bunları nasıl yapalım derseniz arkadaşlar eğer ki yağ yakmakla alakalı çok sıkıntınız yoksa, kas kütlenizi arttırmak istiyorsanız sabah antrenmanları yerine pump antrenmanlarını ekleyebilirsiniz. Ama pump antrenmanlarıyla ilgili tavsiyem size şu: akşam antrenmanlarının üzerine on beş yirmi dakika dinlenip pump antrenmanlarını ekleyin. O ritüelleri, pump antrenmanlarını üst üste yapmayın arkadaşlar. Her gün bir tane seri yaparsanız daha iyi olur. Dinlenme günlerinde bu arada mutlaka dinlenmeniz gerekiyor. Dinlenmeyi full dinlenmeyle geçmeniz gerekiyor. Ee, sonrasında şimdi tek dumbbell sevdalılar için yazdığım bir program var. Bir de salon antrenmanları var. Arkadaşlar ben artık bundan sonra benim yolum bu. Ben tek dumbbell ile devam edeceğim. Burada koskoca salonum var. Bir sürü malzemem, ekipmanım var. Ama ben antrenmanlarını tek dumbbell'la yapmaya devam edeceğim.
Çünkü tek dumbbell'dan açıkçası çok fayda aldım. Ee, Aykut abi gider misin? Tek dumbbell'la ben çok fayda aldım. Ee, gerçekten vücut gelişimi çok olumlu etkiledi. Dengemi arttırdı. Kas dengesizliğimi e, toparladı. Çünkü sağ tarafı çalıştığınız kadar sol tarafı da çalışıyorsunuz. Halterle aynı şeyi yapmak mümkün değil. Yaparken mesela daha snatch hareketini baskın tarafınız daha da baskın çalışabiliyor. O yüzden kas dengesizlikleri konusunda halterle çalışmayı çok ama çok önermiyorum. Ee, ben bundan sonra dumbbell'la devam edeceğim. Hatta Instagram ismimi bile değiştireceğim. One Dumbbell Man yapmayı düşünüyorum. Ee, bu arada akşam antrenmanları bölümünde tek dumbbell sevdalıları için olan var. Bir de salon antrenmanı için olan var. Arkadaşlar ikisini aynı anda asla yapmayın. Ya dumbbell olanı tercih edin ya da e, salon olanı, salon için olanı tercih edin. E, bu arada salon için olan antrenman bölümünde e, yarışmacı olmak isteyen, yarışmalara katılmak isteyen kişiler için bir de ekstra ağırlık çalışması bölümü ekledim. Eğer ki kendinizi iyi hissediyorsanız, vaktiniz varsa e, bu antrenmanları yapmanız arkadaşlar sizin için çok olumlu olacaktır. Bunlar benim e, yarışmalara hazırlandığım dönemde uyguladığım programlar. E, kendi deneyimlerimi direkt size aktarmak istedim. Bu programı takip ederek, e, salon antrenmanlarını yaparak herhangi bir fonksiyonel fitness yarışmasında yarışacak konuma gelebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü yıllardır bu sektörün içindeyim. Bir sürü program denedim. Pek çok program aslında e, Türkiye'deki yarışmalara yönelik değil. Adam mesela sizi e, Games'e hazırlamaya odaklanmış ama Games'e gitme ihtimalimiz yok gibi bir şey zaten. Games'e giden atletler çok üst seviye atletler arkadaşlar. Hayatlarının başından sonuna kadar spor yapan, çok aktif spor yapan, geneli eski profesyonel sporcular. E, bu çok mümkün değil. E, biz Türkiye'deki yarışmalara odaklanalım. Türkiye'deki yarışmalarda sizi çok iyi konuma getirebilecek antrenmanlar bunlar. E, o lifting eklentisini de yapabilirsiniz. Çok sevinirim. Bu arada salon antrenmanlarını yapanlar sabah antrenmanlarını da yapabilirler. Sabah antrenmanlarındaki tercihleri şu olabilir. Ergometreleri kullanabilirler. Ergo antrenmanlarını yapabilirler. Ee, yine yarışmalar için çok efektif olacaktır. Çünkü bence Türkiye'de yarışabilmek için güçten çok güçte devamlılık daha önemli. O yüzden bu yazdığım antrenmanı tercih edebilirsiniz. Gidip herhangi bir CrossFit programı satın aldığınızda dediğim gibi o sizi e, üst düzey bir sporcuyu nasıl daha üste çıkarabilirim çalıştırıyor. Ama ben mesela daha önce denedim. Çok verim alamadım. Onun yerine bu tarz antrenmanlar yaptım ve çok verimli oldu. E, bu sayede yarışmalara açıkçası katılabildim. Yarışmalarda e, podyum başarım çok olamasa da genellikle e, yine de o yarışmalara katılıp keyifli bir şekilde yarıştım. E, artık bundan sonra çok yarışma gibi fikrim yok. Çünkü tek dumbbell'ım ile fiziksel güzellik ve e, sürdürülebilir performans üzerine çalışacağım. E, ben herhangi bir CrossFit atleti gibi e, hantal olmak istemiyorum artık. Dışarı çıktığımda beş kilometre çok güzel bir sürede koşayım. Gerekirse maraton koşayım. Gerektiğinde deli gibi burpee yapayım. Gerektiğinde de benim için yeterli olan ağırlıkları kaldırabileyim. Aslında benim artık görüşüm bu arkadaşlar. Ama e, bu sporla ilgili çok deneyimlerim oldu. E, coaching ile ilgili herhangi sorusu olan, herhangi amacı olan benimle paylaşabilir. Mutlaka onlara yardımcı olacağım.
Ergo antrenmanları arkadaşlar, eğer evinizde ergometreniz varsa ergo antrenmanını takip edin. Bu da eskiden benim yapmış olduğum ergometre antrenmanlarından bir derlemem. Ee, ergometre salon şampiyonası olmuştu Türkiye'de. Ona katılmıştım. Onda birinci olmuştum. Birinci olmak için altı ay boyunca sadece kürek çekmiştim. Ee, çok faydası oldu ama şöyle bir deneyimim oldu. Sadece kürek çektikten sonra haltere geri döneyim dedim. kırk kilo back squat yaparken belimi sakatlamıştım. Bu da bizi, bize şunu anlatıyor. İster ergometre antrenmanı yapın, ister e, profesyonel bir koşucu olun. Herkesin e, bir şekilde ağırlık antrenmanına, yani bizim akşam antrenmanlarına ihtiyacı var. O yüzden arkadaşlar konuyu şuraya çekiyorum. Grubumuzda koşucular var. Uzun mesafe koşan atletler var. Uzun mesafe koşan atletler özellikle core bölümümüzden çok verim alacaklar. Ee, benim şahsen core bölümüm acayip gelişti. Çünkü biz ciddi anlamda core bölümü çalıştırıyoruz. Yani karın bölümünü çalıştırıyoruz. Ee, o atletlere akşam antrenmanlarını e, artı core bölümünü öneriyorum. Bu arada core bölümünü ayrı incelememin sebebi şu. Biz core antrenmanlarını sürekli akşam antrenmanının üzerine yapıyoruz. Yani kafanızda öyle yer edinsin. Akşam antrenmanı demek antrenman artı core bölümü olarak benim kafamda. O yüzden yanlış anlaşılma olmasın. Bu arada mesela ben hocam sabah salona gidiyorum, E, akşam evdeyim diyorsanız sabah salona gittiğinizde salon antrenmanını sabah yaparsınız. Üzerine core bölümünü yaparsınız. Akşam eve geldiğinizde sabah antrenmanınızı yapabilirsiniz. Şu da olabilir. Sabah antrenmanının üzerine core bölümünü yaparsınız. Sabah, akşam da sadece akşam antrenmanınızı yapabilirsiniz. Umarım e, soruları genel olarak cevaplamışımdır. Bunun dışında sorularınız olursa arkadaşlar bana yazabilirsiniz. Ben gün içinde mutlaka döneceğim. Sizleri seviyorum. Bu işi başaracağız. Görüşmek üzere.